Ben çok mutsuzum. Babam hala direniyor sana karşı. Ne olacak bu işin sonu?
Korkarım bu sebepten bir süre köyden gitmem gerekecek.
Nereye ya?
Bir süre Rusya'ya gitmem lazım.
Hayır ya. Babam gönderiyor seni değil mi? Sen de ben üzülmeyeyim diye hafifletip söylüyorsun.
Tam olarak öyle değil.
Biliyordum böyle olacağını. Biliyordum ya.
Duru, dur. Duru, dur gitme.
Vallahi ağlattık kızı ya.
Ya Şakir, bırak ağlasın. İlk çatırdamayı duyduk işte Şakir, ne güzel.
Ama benim <laughs> içim bir kötü oldu ya.
Ya Şakir, sen bana aşıksın bak, unutma vallahi çok kötü yaparım seni ha, tamam mı? Ya bana bak diyorum ya, bana bak, bana aşıksın sen.
Yok, ben sana aşık değilim. Ben ona aşık.
Aa! Şakir kendine gel, kalk şuradan. Ya sen, ya biz ne yapıyoruz görecekler şimdi, kalk şuradan.
Ben seni istemiyorum ya.
Ben seni çok istiyorum sanki. Ya kalk şuradan ya, kalk şuradan, kalk. Ya Allah'ın cezası.
Ya dur bakalım sen çekil bir. Allah Allah, yanlış yanlış yerlere bakıyorsun. Heh. Şura işte ya. Yer şura.
Eminsin değil mi? Yanlış bir yer göstermiyorsun.
Arkadaş, niye yanlış göstereyim ya? Bak, sapak burada.
Evet.
İkinci sol değil, üçüncü sol. Dön buradan, dön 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 dön. Aha, yol bura. Az ileride de sağda işte yer, arazi. On dönüm mera içinde buyur. Yalan mı?
Evet abi, orada bir ağır var.
Tamam tamam, doğru yer.
Vallahi abi dönümü elli altmış bin eder.
Heh, Meryem araziyi beş yüze saydık dediydi, doğru. Raicine saymışsa demek.
Hemen satalım o zaman. İyi para, içinde yatırım da var. He?
Aman abi aramızda kalsın. Kimse bir şey söylemiyor. Burası bir bölü yirmi beş binlik plan içerisinde. Seneye parselasyon çıkmasa bile babanızın olduğuna vallahi bir milyonu okutursunuz.
Oy!
Bir dakika. bir bölü yirmi beş binlik plan dedi. Parselasyon birkaç seneye çıkar o zaman.
En fazla iki.
Yüzde otuz plan için gitse kaldı yedi dönüm. Yedi dönüm eşittir yedi bin metrekare. Bir parsel altı yüz metrekare olsa yedi bin bölü altı yüz on bir on iki parsel yapar. Parseller kaçtan gidiyor burada?
üç yüz bin.
O da bu sene.
Büyük para bulduk abi.
Hı?
Çok büyük para bulduk. Kesinlikle satmıyoruz. Kesinlikle hayır.
Salih, ne kadar para bu?
Yaklaşık üç buçuk, dört milyon lira.